Ülkemize en çok yakışan rejim Cumhuriyet'tir. Bunu size her zaman söylüyoruz. Cumhuriyet demek yavrum bir kere demokrasi demek. Demokrasi nedir? Demokrasi nedir sizce? Var mı bilen? Yani seçme seçilme, adalet. Biz buna ne diyoruz yavrum? İnsanların kendi hür iradesi ile kendilerini yönetmelerine biz ne diyoruz? Cumhuriyet diyoruz. Bizim şey demokrasi diyoruz. Bizim cumhuriyetimize, bizim toplumumuza en uygun şey de demokrasidir. İnsanların kendi seçme seçilme hakları var. Kendi hür iradeleriyle seçiyorlar ve kendilerinin yönetimini sağlıyorlar. Biliyorsunuz yavrum, Cumhuriyet bize özgürlükler vermiştir. Cumhuriyet bize eğitimi vermiştir. Cumhuriyet bize kadın erkek eşitliğini vermiştir. Cumhuriyet bize, biraz önce söyledim, seçme seçilme hakkını vermiştir. E biz bunları kime borçluyuz? Başta ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarına borçluyuz. Özhan buyur yavrum. Cumhuriyet güzeldir değil mi yavrum? Özhan'ı bir alkışlayın bakayım. Yavrum bakın. Cumhuriyet
Öğretmenim bak, kırmızı ellerini görüyorum.
rahat. Bir alkışlayın kendinizi bakayım. Aferin yavrum. Bak hep böyle bizim bir
Cumhuriyet Bayramı'nda Atatürk'ün sesini duyar gibi olurum. Okulda, fabrikada, tarlada, kışlada Mehmetçiğin dağında çırpınan bayrakta onun sesi. Bir bulut gibi dolaşır üstümüzde gölgesi. Şimdi okulumuz beş A sınıfı öğrencilerinden Ilgın Albayrak sizler için Cumhuriyet şiirini seslendirecek.
Cumhuriyet, Atatürk'ün emaneti. Seviyoruz Cumhuriyeti, sevdik hürriyeti, sahiplendik Cumhuriyeti. Cumhuriyet benim, ben Cumhuriyetim. İlkemin hürriyeti, Türkiye Cumhuriyeti.
Atatürk diyor ki benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Şimdi okulumuzun altı A sınıfı öğrencilerinden Hümeyra Ayar yirmi dokuz Ekim şiirini seslendirecektir.
En güzel günümüzdür, demokrasi ürünüdür, Atatürk'ün eseridir yirmi dokuz Ekim'de. Vatandaşın hür sesi, vatandaşın nefesi. Kucaklıyor herkesi yirmi dokuz Ekim'de. Cumhuriyet kuruldu, Türk'ün sesi duyuldu. Törenler kutlandı yirmi dokuz Ekim'de. Ay yıldızlı bayrağım semaları donatmış. Bugün bayram var diye şafak erken atmış. Şimdi okulumuz, okulumuz yedi A sınıf öğrencilerinden Eymen, Eymen Ekşi Cumhuriyet Ne Güzel adlı kompozisyonu okuyacak.
Cumhuriyet ne güzel. Devleti idare edenlerin seçimle iş başına geldiği yönetim şekline cumhuriyet denir. Dünyadaki devletlerin çoğu cumhuriyetle yönetilir. Cumhuriyetle yönetilen ülkelerde egemenlik milletindir. Millet, devleti yönetecek kişileri kendisi seçer. Böylece
Sen bize ekmeksin, havasın, susun. İyice kulak verin, dinleyin, susun. Tarihin yazdığı koca ulusun milli egemenlik öyküsüdür bu. Şimdi okulumuzun beş A sınıf öğrencilerini, öğrencileri sizler için Cumhuriyeti Nasıl Kurduk adlı oratoryoyu okuyacak.
Düşmanlarımız paylaştılar kafalarında kafalarında bu aziz vatanı.
Biraz daha yüksek ses. Biraz daha.
Anlayamadılar bu topraklar için toprakta yatanı. Vatan için bıraktık şöhreti makamı, Cumhuriyeti böyle kurduk.
Asker yoktu, silah yoktu, para yoktu, kaçmadık cephelerden, yılmadık düşmandan, çiğnetmedik vatan toprağını, Cumhuriyeti böyle kurduk.
Yakışmazdı bize esaret. Damarlarımızdaki asil kandan aldık cesaret. Düşmanları bastırmadık toprağımıza nihayet. Cumhuriyeti böyle kurduk.
Açlıkla, sefaletle mücadele ettik. Yetmedi. İçimizdeki hainlerin ümitlerini tükettik. Cumhuriyeti böyle kurduk.
Düşman saldırdı birçok cepheden. Silahsızdık, silah yaptık havadan pencereden. Cumhuriyeti böyle kurduk.
Çıkardı bağrından Anadolu kahraman askerini. Düşmana pişman ettik her birini. Cumhuriyeti böyle kurduk.
Önde Türkiye Cumhuriyeti'nin önleri, Arkasında binlerce gönüllü neferi. Kurtardık ellerinden Çanakkale, Afyon, İzmir'i. Cumhuriyeti böyle kurduk.
Destanlaştı cephede Mehmetçik. Küllerimizden doğduk bir daha.
Bir öldük, bin dirildik. Cumhuriyeti böyle kurduk.
Vatan için, millet için, bayrak için korkmadan ölüme koştuk. En zor günümüzde düşmana karşı coştuk. Cumhuriyeti böyle kurduk.
Ülkeyi bürür, yürü dese dağlar yürür, dur dese kalpler durur. Kopardılar ayı gökten, bir ipek dala astılar. Yurt dediler gölgesine, ayaklarını bastılar. Cumhuriyeti böyle kurduk.
Atatürk diyor ki demokrasi ülkesinde en yeni ve akılca uygulamasını sağlayan hükümet biçimi Cumhuriyettir. Şimdi okulumuz beş A sınıf öğrencilerinden Selin Öztürk Cumhuriyet adlı şiiri okuyacak.
Cumhuriyet, yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet kuruldu. Ulus özgür sesini tüm dünyaya duyurdu. Cumhuriyet bizlere armağandır atadan. Egemenlik sesleri yükseldi Ankara'da. Al bayrağım göklerde övünçle dalgalanır. Cumhuriyet bayramı hep kıvançla kutlanır.
Selam olsun halkıma, ulusuma, yurduma. Hürriyetin temeli Cumhuriyet yazdırdık. Yurduma güvenlik verene selam, selam yurduma. Coşturmuştur al bayrağım, başımızda gezdirdik. Şimdi okulumuzun yedi A öğrencilerinden Erva Hancı Cumhuriyet adlı şiiri okuması için buraya davet ediyorum.
Cumhuriyet, bayrağımız çekilmiştir göğe, bir daha inmeyecektir yere. Biz verirsek el ele, muhtaç olmayız namerde. Atatürk'ün armağanı bu vatan, İzinden yürür hep atam. Düşmandı yurdumuzdan kaçan, Cumhuriyetle şenlendi vatan. Atamın aziz kılıcı kesti bitirdi savaşı, getirdi büyük barışı, Cumhuriyettir tek kurtarıcı.
Her bayram gelişinde aklıma Atatürk'üm gelir. Görürüm onu koca tepede düşünür. Halkım diye, anam diye, vatanım diye. Umut bir ışıktır gözlerinde. Şimdi okulumuz yedi A sınıf öğrencilerinden Muhammed Günbatı Yaşasın Cumhuriyet adlı şiiri okuması için buraya davet.
Değiliz. Bütün Türkler hep biziz. Yaşasın Cumhuriyet. Dünyaya şeref saldık. Nice ülkeler aldık. Alnı lekesiz kaldık. Yaşasın Cumhuriyet. Atatürk kalbimizde yürürüz her gün, her gün biz de onun çizdiği izde. Yaşasın Cumhuriyet. Türk askeridir doğuştan, hoşlanırız bu işten. Bize anadır vatan, yaşasın Cumhuriyet. Yaşasın vatan ana, bağlıyız canlı ona, ne mutlu Türk olana, yaşasın Cumhuriyet.
Cumhuriyet Bayramı kutlama programımızın Burada da sonuna gelmiş, sona ermiştir. Katıldığınız için teşekkür ederim. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Abi selfie yap da sen de pişman olma.